Merhaba çocuklar, bugün Metin ve Eymen'le kürdandan yıldız yapacağız. Bugünkü malzemelerimizi de Metin saysın. Evet oğlum.
Düz beyaz tabak.
Evet.
Su.
Evet.
Kaşık.
Evet, veya pipet de olabilir. Pipet de kullanabilirsiniz. Evet, başka?
Kürdan.
Kaç tane?
Beş.
Beş tane kürdan. Şimdi
Ben beş yaşında olduğum için beşi artık sayabiliyorum.
evet çocuklar, şimdi kürdanlarımızı ortadan kıracağız. Ve bunları tabağın içinde yan yana birleştireceğiz. Tabii ki ayırmadan kıracağız. Şimdi kürdanlarımızı kıralım. Evet çocuklar, uçları yakın, birbirine yakın olacak şekilde kürdanlarımızı koyduk tabağımıza. Şimdi tam ortasına suyumuzu koyuyoruz.
Ona.
Damla damla doldurabilirsiniz. Açıldıkça daha çok koyabilirsiniz. Şimdi bunların arası açılacak çocuklar.
İstanbul'un bir yakasını.
Yıldızımız oluşacak.
İstanbul. Bala. O. P. Şa.
Evet çocuklar, bu biraz zaman alabilir tabii ki. Ama gördüğünüz gibi kürdanların arası açılıyor.
Akı.
Yıldızımız oluşmaya başladı. Evet.
Kırmızısı nerede? Odada mı? Hayır, ama ben kırmızı. Kırmızı.
Evet çocuklar, yıldızımız oluştu. Sadece şu birazcık kaldı. Bunu da bekledikçe çocuklar daha çok açılacaktır. Videomuz burada sona ermiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.